Bunu dün çekmiştir sanıyorum.
Bunu da bu sabah çekti herhalde doğal olarak.
Seninle konuşup arkandan böyle bir video çekiliyor. Sen de aa bunu da dün çekmiştir diyorsun.
Çeksin.
Gerçekten olaylara böyle mi tepkilerin ya?
Ben görümcemin içini bildiğim için o kadar hani dokunmuyor bana
Yani şu anda rol mü
Peki
Aysun'cum.
yapıyor?
burada ne demek istedi yani burada? İçini biliyorsun ya, anlatsana bize. Ne demek istedi burada?
Burada kırıldığını belli etti. Benim aramamı bekliyor.
Ha, sen ara diye o zaman böyle bir video çekip attı.
Evet, evet.
Enteresan ilişkiler.
Kız seni her yerden sildim, kayıt dışı yaptım dedi. Duydun inşallah.
Canım hayır, bu kaçıncı silmemiz? Ben de silmiştim geçenlerde. Sosyal medyadan çıkartmayla görümcelik bitmiyor.
Ya senin önüne keşke bir hoparlör koysalar ya da benim sesimden birazcık verebilsek. Teşekkürler.
Çok ilginçsiniz gerçekten ailece.
Gizemciğim tamam, bu kadar takılmayın bu konuya ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Senin ailen sanki 12-13 yaşında aile. Arkadaş, anaokulu, ilkokulu. Bu kadar çok küsülür mü aile içinde ya? Şuna bak, kocaman bir görümcem var.
Canım niye üzülüyorsun ki sen? Tut kendi ailene bak Gizemciğim. Ben gayet halimden memnunum.
Vallahi görümceyle küs, kocasıyla küs, sizinle küsmüş, buraya gelmek için barışmış. Böyle
Alakası yok. Alakası yok canım.
küskünler ailesi gibi olmuş.
Alakası yok. Alakası yok. Siz öyle bilirsiniz.
Niye alakası? Öyle dediniz.
O küser barışır o. Onun huyu.
Geçenlerde diyor ben de silmiştim onu WhatsApp'tan neden diye.
Aa.
He.
Bunlar alışmışlar biliyor musun?
Ha ha ha.
Birini sil, geri ekle,
Ya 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 ya.
Barışınca ekle, aynen.
sil, ekle, sil, ekle.
Sizin başka konunuz yok mu Allah aşkına ya? Benim gelinlerimden, gelimden, kızımla
Yok, konuşuyorsunuz, biz de sizinle
Aha gelin söylüyor da
uğraşıyorsunuz.
muhabbet ediyoruz.
ondan duyuyor zaten.
Başka konunuz yok mu? Kendinizle uğraşın.
Vallahi siz söylediniz, biz burada duyduk.
Biz küser de barışırız da.
Kimse size zorla, gelininize zorla burada anlat demedi.
Ha ya. Ha.
Kendisi gelinlerle muhabbet etti.
Ben Tuncay Hanım'ın gözyaşlarını hiç samimi bulmadım. Bence biraz şov yaptı. Önce anlattı, anlattı her şeyini. Ondan sonra pişman olduğunu söyledi. Hiç de samimi değildi. Gelinini bastırmış zaten. Gelin ne derse tamam diyor, doğru söylüyor diyor. Şov, bunlarınki şov, başka bir şey değil galiba.
Tuncay Hanım, siz söylediniz, biz öğrendik. Niye ağlıyorsun? Çocuk musun?
Tuncay Hanım, niye ağlıyorsunuz? Tabii gelinlerinize yaptıklarınız ortaya çıktıkça ağlıyorsunuz. Sonra da üstünü kapatmak için başka konular açıyorsunuz. İnandırıcı değil.
Tuncay Hanım, yani ağlamanız bana gerçekten hiç samimi gelmedi. O bilezik mevzusunu kapatmak için ağladığınızı maalesef hepimiz anladık.
Resmen korktun. Yarına hazırlık yaptın. Üstüne gelmeyelim, susalım, bu konuyu örtbas etmek için hemen ağladın. Öyle kaçış yok, öyle olmaz. Ne diyorsun Memduh abi? Biz öyle düşünüyormuşuz. Bak hepimiz birbirimizden ayrı röportaj verdik.
Gördüğün gibi hepimiz aynı fikirdeyiz.
Benim annem o kadar üstüne geldiniz ki.
Kadın ne yapsın? İçine atamadı, ağladı.
Biz mi senin annenin üstüne geldik?
Yani neresi yapmacık ki? Bir insan yapmacık nasıl ağlayabilir Aysun'cum?
Memduh bir şey söylemek istiyorum.
Kayınvaliden gibi.
Şimdi biz bu konuları uydurmadık.
Tamam uydurmadınız ama üstüne çok geldiniz.
Tamam mı? Bu konuların hepsini siz bize anlattınız.
Heh.
Biz de bu konuları konuştuk doğal olarak şaşırdığımız için. Hatta inanılmaz şaşırdık.
Niye şaşırıyorsunuz ki? Tek bizde mi var böyle konular?
Ya bizim hiç kayınvalidemiz bileziğimizi alıp sahteyle değiştirmediği için şaşırdık açıkçası. Ya da doğumda kayınvalidem hep yanımdaydı ya, o yüzden gelmemesine şaşırdık açıkçası.
Hayır, tek bizde mi var böyle konular?
Mesela eşinle 2 aydır görüşmüyormuşsun, kayınvalidenle programa gelmek için barışmışsın. Buna da şaşırdık. Vesaire vesaire.
Niye siz dört dörtlükmüşsünüz kayınvalidenizle?
Nasıl?
Siz devamlı dört dörtlük böyle birbirinize sevgi sözcükleri mi söylüyorsunuz?
Vallahi biz asla bunu savunmuyorum. Çok haklısın.
E tamam.
Ama biz bu konulara şaşırdık.
Bence büyük konuşma Zeynep'ciğim, büyük konuşma. Ne demişler?
Ya ben yadırgadım demiyorum.
Büyük lokma ye, büyük konuşma demişler.
Sen benim ne dediğimi anladın mı? Neye şaşırdığımı?
Anlıyorum.
Şimdi bunları üst üste duyduğumuz için şaşırdık doğal olarak yani.
Gelin her şeyi anlatınca bunlar daha fazla bana soru sormasın.
Sormasınlar.
Çok mahcup oldunuz, ağladınız.
Alakası yok canım. Alakası yorgunduk.
Ben olsam yerin dibine girerdim.
Dün niye ağladı bir verdim diye.
Yine siz ağladınız.
Ya benimkisi normal.
Alakası yok.
Ben bir şey anlatmadım ki ağlayayım ona. Ben gelinime veremedim diye ağladım.
Alakası yok.
Sen kendi içini dışını anlattın da
Ya benim...
Hayır.
ağladın.
Yasemin Hanım, benim ne tuhafıma giden şey biliyor musun?
Ha? Bizde yalan yok canım.
Hayır, gerçeğiyle sahteyi nasıl...
Gerçekleri konuşuyoruz. Gerçeği konuş.
Bir saniye bağırmayın.
Gerçeğiyle sahteyi nasıl karıştırıp da alıp o alıyor, sahteyi bırakmıyor.
Gerçeği alıyor, sahte bilezik koyuyor.
Yaptım canım, yaptım.
3 gün 3 gece düşünsem aklıma gelmez benim.
O zaman öğretiyorum millete.
He.
Yaptım.
Bir de onu
İşte değil.
Ya keşke
bastırmak için orada ağladınız.
İşte değil.
söyleseydin gelinine.
Ne deseydi?
Yavrum böyle böyle bir sıkıntım var.
İhtiyacım var, ver.
Hayır vermezdi canım.
Ben ne biliyorsun ama belki verirdi.
O zaman başkasından gidip isteseydiniz.
Hayır kimseden isteyemem.
Gelininizin haberi olmadan nasıl bileziğini alırsınız ya?
Kimseden istemem. Yaptım ya ben yerine verdim ya size ne size ne. Derdi sizi mi aldı?
Hayır, baksana vermemen
Sizi mi
O zaman burada
önemli değil.
aldı?
anlatmayacaktın şekerim, anlatmayacaktın.
Anlattık.
Verip vermemeniz önemli değil.
Anlatmayacaktın.
Siz kendinize bakın hadi.
Aldınız mı? Bir dakika.
İşine.
Aldınız mı habersiz almadınız mı? İşte o önemli bence.
Aldım canım, aldım, aldım.
Bence o önemli.
Aldım canım,
Sonradan
Gelin.
aldım.
yapmışsın, yapmamışsın hiç önemli
Kız,
Aldım.
değil.
gelin bunları yaptı ama sonradan fazla fazla yaptı demedi ki. Siz böyle deyince
Demedi tabii.
Aa bugün sorarım, sorarım gelinime hiç üzülme sen fazla fazla yaptı demiyor mu?
söyledi. Kritikte dün söyledi ama siz söyleyince söyledi.
Oo. Hayatım ben her şeyimi gelinime harcıyorum. Siz kendinize bakın. Benim yaptığımı üçte birini yapmamışsınızdır gelininize.
Onu siz bilemezsiniz.
Ben gelinime şıkır şıkır takarım da alırım da.
Biz yapmadıysak da habersiz bileziklerini alıp sahteyle değiştirmedik.
Ah.
Hiç öyle bir şey yapmadık.
Ay.
Bir iğnesine karışmadık biz.
Ama ben daha da ben kötülüğünü anlatmadım ki diyor.
Evinin...
İyiliğini mi anlattın bunu?
Hayatım evinin eşyasından tut da
Daha ne kadar kötülük olur.
Ha.
her şeyini ben aldım, her şeyini de alıyorum. Sizi ilgilendirip onaylıyorum.
Onaylıyor musun? Onaylıyor musun Memduha'nın anlattıklarını?
Memda ne diyor bak.
Onaylıyorum. İyi ki de o söylemiş, iyi ki de yapmışım.
Yok yok bir şey dedi ama.
Yok. Ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi ama? Bak ne diyor?
Ne diyor?
Ben onu kötülemek için söylemedim diyor. Bu iyi bir şey mi
Hayır
Söylesin benim
anlatması?
değil, değil, değil.
gelinim, anlatsın. Ne var bunda, ne var? Olmuş bir şey anlatıyoruz.
Niye ağladınız?
Yanlış. O değil, o anda duygulandım, ağladım, ne yorgundum.
Ağladım, yoruldum.
Pişman oldun bence.
Bence de.
Pişman oldun.
Pişman, hayır alakası yok. Ama bugün de itiraf ederim.
Ağladın. Bugün de konuşmuyorum dedin.
Bugün de itiraf ederim canım. Siz
Memduh'un
Pişman oldun.
kendinize bakın.
söylediklerini ağladınız dün.
Alakası yok, alakası yok.
Ne alakası yok?
Nasıl gidiyor?
İyi gibi.
Önce perde kapanıyor.
Böyle çok masraf eder misiniz? Alışveriş çok sever misiniz?
Çok müsrifim, çok harcama.
Para harcamayı.
Evet harcama.
He.
Parasız gezemiyorum. Para olacak bende. Para olmadığı zaman kendimi ben böyle şey gibi hissediyorum.
Hmm.
Parayı çok harcıyorum.
Yani ihtiyacınız varsa ona göre harcamayın.
Fuzuli de harcarım. Yine harcarım. İhtiyacım olsa olmasa da harcarım.
Olsun olmasın.
Evde varken bir daha alırım.
Tuncay Hanım,
Allah Allah.
Efendim.
o bilezikleri de onun için mi almıştınız?
Aynen öyle. Keyfi harcadım.
Çok parayı harcayayım diye.
Aynen. Çok seviyorum harcamayı.
Peki yoksa ne yapacaksınız?
Oluyor. Olmaz olur mu? Para geliyor.
Hani yoksa da gidip böyle gelinlerin bileziklerini alıp bozdurup yerine sahte mi yap?
Yo bileziğini bir sefer, hayır bir seferlik yaptım. Onda araba kiraladıydım.
Ha. Ha.
Araba bende bir yıl kalmıştı. Arabayı teslim ederken lazımdı. Onu da anlatayım da rahatlayın.
Ha.
Arabayı teslim ederken canım onu bozdurdum. Güzelce arabanın şeyini verdim. Arabayı da teslim ettim, rahatladım. Ondan sonra geldim zaten gelinime 3 ay sonra 4 ay sonra ikisini birden yaptım verdim. O arada zaten öğrendiydi.
Zaten sahte olduğunu anlamamış kızcağız. Siz söylemişsiniz.
Anlamadı. 2 ay sonra bozdururken anlamış.
Ah zavallım. Ne kadar zavallı.
Niye zavallı olsun fazla?
Arabayı niye tuttuydunuz? Gezmek için mi?
Evlenirken araba kirala dedim. Bir yıl araba bende kaldı. Bir yıl.
Gelinize mi araba kiraladınız düğün için?
Kendi lazım olur diye kiraladım. O zaman arabam yoktu. Arabayı satmıştım.
Ha. Bir yıl boyunca kiralık arabayla dolaştınız.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Parasını yap, paranız yoksa araba kiralamayın.
Arabam vardı, sattım düğün için canım.
Tamam. Düğün için 2 günlüğüne kiralarsın.
Ama düğünde lazımdı. Olur mu lazımdı gelen?
Kına gecesi için, düğün için
Hayır
3 günlük tut.
3 günlük.
hayatım işte 3 günlük diye tuttum, bir yıl kaldı bende.
Bileziği, arabayı kiralamak için bozdurdunuz?
Aynen öyle. Arabayı teslim edecektim. O zamanlar işte 1000 lira kadar borcum vardı 10 yıl önce. Götürdüm onu, bozdurdum, verdim. Ama 3 ay sonra gelinime tuttum yaptım zaten öğrendikten sonra.
Canım o arabayı o kadar uzun süre kullanmasaydınız.
O kaldı kaldı mecburdu. O zamanlar gidip geliyordum. Kızımın yanına gidiyordum.
Geziyordunuz bol bol.
Çorum'a gidip gelme otobüsle aynı diye düşündüm. Öyle kaldı, bir yıl bende kaldı araba.
Yine keyfi harcadınız yani.
Ha, arabasız olmuyor, arabasız.
Olmuyor diye insan bir yıllık araba kiralar mı ya?
Kaldı bir yıl kaldı hayatım
Kız
Niye kalsın ama
bende.
başka bir şey de.
Ay vermedim işte, o arada da vermedim, lazımdı.
götürür 3 günde teslim ederdin. Ha gezdin tozdun.
Ailece bir sorunlarımız vardı. Bir yere ziyarete gitmem lazımdı.
Gelininde bilezikler var.
Hafta sonları ziyarete gitmek zorundaydım bir yere.
Olmadığı yerde gelinden alır. Ne olacak
Ay,
Tabii baksanız öyle yapmış zaten.
yani? Tabii.
ne demek gelinimden al, gelinime ben veriyorum, nasıl oluyor?
Olmadığı yerden alır alır kiraya öder.
Zaten kendi param benim. Ben kendi gelinime 3-5 yapacağım yerde, 6 yapacağım yerde 2
Aa.